Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan, yeni bir maçtan merhabalar. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda altta görmüş olduğunuz takımda bulunan 5 oyuncu da 5 Hero'nun global biri arkadaşlar. 1-2 değişebiliyor. Günlük biliyorsunuz MMR düşebiliyor. Maç kaybettiğinde çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Gösteririz maç sonu bakarız. Hemen şöyle söyleyeyim abi kimler varmış bak. Freya'nın global biri, Gush'un global biri, Lapu Lapu'nun global biri ama Fredrin almış bu maçta. Rakip Lapu Lapu aldığı için. Van Van'ın global biri. Aynı zamanda bir de Lolita'nın global biri. Ve bunların hepsi Türk oyuncu arkadaşlar. Sizlere hem bu oyuncuları tanıtmak hem de maçlarını çekmek istedim. Bakalım neler yapacaklar. Nasıl bir rotasyon atılacak, nasıl bir oyun sergilenecek. Hep birlikte sizlerle birlikte ben de şahit olacağım. Biz beraber izleyeceğiz işte arkadaşlar. Hemen şöyle geliyoruz. Burada Lapu'nun koridoruna bir gank girişim var. Bu işinden. Freya hemen ormanlarını darlıyor tabii ki. Bir seviyeye yakın bir fark var şu anda Freya ve Ling arasında. Ling Turtle'a giremeyeceğini anlayınca direkt red'ine gitmiş. Mantıklı bir rotasyon. Hemen Lolita'dan bir flash ulti geliyor burada. Valentin çalmaya çalışmasın diye. Zaten galiba red buff'ı çalınmış veya ölmüş. Link red aldıktan sonra şöyle bir bakalım. Yok, ölme yok. Çalınma var mı? Freya ile Ling arasında 200 golda yakın bir fark var. Burada Kufra'nın güzel bir atlayış. Taşlaştırma geldi. Orada tam emin değilim. Lolita'nın ultisini almış. Devamında güzel bir ulti. Flash ile birlikte burada hasarını veriyor. Kufra orada ultisiyle duvara vurdu ama Valentin orada bir bekledi derken alt koridorda şu anda Van Van'ın ulti kırdığını görüyorum ama Link tabii ki burada Van Van'ı hızlı bir biçimde düşürüyor. Beatrix ile birlikte ama Freya olay yerine çok güzel dahil olup onu düşürüyor. Bakalım burada Valentin'i kesebilecek mi? Son bir hitle vurup Valentin'i de düşürüyor ve kuleden burada çıktığını gördük. Kufra bakalım ölecek mi? Kufra'ya burada Lolita ultisiyle birlikte girdi ama büyük bir ihtimalle kesemeyecekler. Arka taraftan Link yaklaşıyordu ki Akdeniz hemen döndü. Burada Van Van'ın minyonlarını almak istemediler. Güzel, mantıklı bir düşünce arkadaşlar. Van Van'ın hem karşısındaki adamı düşürdüler hem rakibin minyonlarını ölmesini sağladılar. Böylelikle Van Van da rahat rahat farm attı. Şöyle de bir baktığımızda Van Van'la Beatrix'in farmının şimdi eşit olduğunu ya da 100 gold fark olduğunu görebiliyoruz. Hemen Kufra burada Lolita body block yapıyor tabii ki Kufra için. Link sürekli farm atma çabasında tabii ki rakip de bırakmıyor. Gusion olsun, Freya olsun.
Freya bu arada Ling'i gerçekten ağır kontrolüyor arkadaşlar. Lapu Lapu ile birlikte Lolita girdi. Güzel bir ulti geliyor. Burada bakalım kesebilecekler mi? Fredrin'in orada kışkırtmasını kullandı ama istediğini yapamadı derken Ling'in canı çok az. Gushun'dan çok güzel bir Q geliyor. Lolita burada iki defa kuleyi tankladı. Ardından Lapu Lapu'yu da son Gush'un hiçiyle bıçaklarıyla birlikte düşürüyorlar. Alt koridora geldiğimizde şu anda Ryota'nın birazcık koridorda sıkıntı yaşadığını görüyorum. Derken hemen ilhamıyla burada tabii ki kulesini savunabiliyor. Orada 3 tane ulti aldı. Lolita ultisi, yani Valentin ultisi, Kufra ultisi ve Beatrice ultisine karşı gerçekten kulesini iyi savundu. Burada global bir Van Van'ımız. Arkada şu anda Gusion var. Buraya çok güzel girdi ama arkasında Kufra olabilir korkusuyla bir de manası yokmuş abi. Manası olmadığı için base atıyor. Yoksa devam etse kesebilirdi bu arada. Taşı var mı? Taşı var. Çok rahat keserdi abi. Yani bildiğiniz böyle istavrit kılçığı gibi ayıklar gibi böyle çıt diye gider. Taşı koyar. Pat pat yapar. Biliyorsunuz Gusion K kostümünün nasıl efektler verdiğini, sesi. Hemen Kufra'nın burada bayağı bir baskıladığını görüyorum Valentin'le birlikte. Lolita'dan bir ulti denemesi. Ardından çok güzel bir ulti geliyor. Burada Kufra'yı düşürüyor bu işin. Ama arkada kaldı. Taşlarını atıyor. Lolita'dan çok güzel bir Q geldi ringe. Arka tarafta Lapu Lapu bu işini bırakmak istemiyor ama tabii ki Lolita bırakması için elinden geleni yapıyor. Ling sürekli farm atmaya çalışıyor dediğim gibi ama aynı şekilde Freya da kesinlikle kesinlikle aman vermek istemiyor. Bakalım alt koridora bir gank gelecek mi Ling'den? Hemen 6 kilo ormanı da dönüyor. Devamında burada ultisini kırdığını görüyoruz. Bir ulti geliyor Van Van'dan ama büyük ihtimalle Ling Van Van'ı kesebilir. Ultisi olmadığı için ultisi yokken Van Van birazcık savunmasız arkadaşlar. Ve mid de Gush'unu kestiğini görüyoruz. Valentin'i ben ufak kaçırdım. Ling hemen tabii ki Van Van oynuyor ama Van Van burada kaçabiliyor. Büyük ihtimalle Valentin'i burada bulacaklar. Aynen öyle oluyor. Freya tabii ki burada Valentin'i de düşürüyor. Mid koridoruna bakıyorum. Kufra burada Fredrin'e karşı ufaktan bir atladığını gördük ama arkada Lapu Lapu da var. Onu unutmamak lazım. Şu anda Lapu hemen burada QW'sunu yapıyor. Ardından bir ulti ama ultiyi boşluğa attı. Boşluğa atmasaydı bu arada Fredrin ölebilirdi. Derken Freya oraya çok güzel dahil olup Kufra ve Lapu Lapu'yu düşürüyor. Lapu bence orada ölecekti zaten. Yani ultisini direkt adama vursaydı, yani Fredrin'i vurmuş olsaydı, şimdi şey diyormuş, ne adamı kardeşim, kim adam, adam mıyım ben falan yapıyorlarmış böyle. Şaka şaka arkadaşlar. Tabi bu makaralar için bilmeyenler için açıklamak çok uzun olur. O yüzden bilenler için de güzel böyle bir smile oluşmuştur yüzümde diye düşünüyorum.
Hemen şöyle bir bakalım. Farm farkına bakalım. 3-4K'ya yakın bir öne geçiş var. 3800 gold. Hemen burada Kufra'dan güzel bir atlayış. Lolita ultisiyle Valentin burada mükemmel bir ulti kullandı. Lolita ile Gusion'u düşürdüler. Ardından Van Van ve Freya Turtle'ı alıp ultisini açıyor. Ardından Link gerçekten orada çok şanslıydı. Gerçekten çalıya girdiği için Kufra'nın görüşünden sekemedi. Yani Link çalıya girdiği için Freya çok özür diliyorum. Van Van orada ultisi sekmedi arkadaşlar. Sekseydi ya ultisini atmak zorunda kalacaktı ya da ölecekti. Hemen burada Fredrin'i baskıladığını görüyoruz. Ardından çok güzel bir ulti. Flash kombosu ama burada Valentin'i öldürüp ardından Lapu Lapu tabii ki burada diz çöktürüyor orada Fredrin'e ister istemez. Çünkü bütün hasarı yedi. Ekstra olarak da Valentin'i düşürüp orada hayata gözlerini yumdu. Şu anda Gusion'un red buff'ını çaldığını görüyoruz Kufra'nın. Bakalım buradan kurtulabilecek mi? Kufra girildi, atladı ama Link devam etmiyor. Bıçakları gelecek diye Freya dahil oldu şu anda. Link burada base atıyor hızlı bir biçimde. Şu anda kuleler, kule farkına bakıyorum. Sadece üst kule alınmış. Alt kuleler de düşmek üzere iki tarafında. Link hemen mid'e geliyor burada. Ufaktan bir ulti attığını görüyorum. Devamında tabii ki Kufra'dan güzel bir atlayış. Valentin hemen burada ultisini kullanıyor Lolita'ya karşı. Devamında bakalım Lolita'yı düşürebilecekler mi? Lolita'dan arka tarafta ulti geliyor ama burada şu anda Freya, Lapu Lapu ve Van Van üçlüsü şu anda Lolita'da dahil oldu. Lapu Lapu ile vs atıyorlardı. Valentin arka tarafta bir can kaçtığını görüyorum. Gusion saldırmamış galiba. Ultisi duruyor. Hemen alt koridora gelmiş durumdalar. Koridor düşecek büyük ihtimalle. Hemen Beatrix'in burada kuleyi tutmaya çalıştığını görüyorum. Kuleyi tuttular da bir amacı yok bu kuleyi tutmalarının derken Gusion hemen burada Ling'i düşürüyor. Ardından Freya ve Lolita'nın Beatrix'i kesmeye çalıştığını görüyoruz. Burada Lolita Beatrix'i son patlama hasarıyla düşürdüğünü gördük. Devamında hemen Valentin buraya dahil olmaya çalıştı ama arkada Lolita'yı Kufra düşürdü. Ve Valentin'i burada Freya, Van Van, Fredrin'in üçlüsü düşürüyor. Ardından Lapu Lapu'yu da düşürdüklerini gördük. Şu anda Gusion yaklaşıyor olay yerine. Bakalım. Bakalım bu oyun kaç dakikada bitecek? Dünyanın en iyi Freya, Van Van, Gusion, Lolita oyuncuları Lapu Lapu'yu alamadığı için bugün gösteremedik Fredrin'i.
Ente kadang-kadang.
Bakalım bir sonraki maçı da izlemeyi planlıyorum şu an. Herhangi bir sorun olmazsa bir sonraki maçlarında çekmek için burada olacağım arkadaşlar. Sizler de tabii ki bu süre zarfında YouTube'a bir like bırakırsanız bu videoya teşekkür ederim.
Ekstra olarak merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Canlı yayınlarım oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Canlı yayınların sürekliliği devam edecek. Gelmeyi unutmayın. Orada da farklı güzel böyle içeriklerim oluyor. Yani gameplay'lerim oluyor. Canlı yayında rank giriyoruz. İşte ne bileyim MMR kasıyoruz. Ondan sonra bazen maç sunumu oluyor canlı olarak. Yani size kalmış, ister gelin ister gelmeyin ama yani gelirseniz mutlu olurum. Daha yakından tanımış olursunuz beni. Kufra'dan burada Lolita'ya bir ulti geldi ama istediğini yapamadı. Van Van burada ultisini kırdı. Kufra'dan sonra tabii ki Beatrix'e sekiyor. Beatrix'ten sonra da bakalım Lapu Lapu'ya da vurdu. Canı %50 kaldı. Arkadan Valentin'in Lolita ultisiyle herkes kutusunu görüyorum bu işin hariç. Burada Van Van ölüyor. Lolita'nın ölümsüzlüğü. Ardından Link geldi buraya. Tabii ki Fredrin'i öldürmek istiyordu ama Fredrin hasar yemiyor arkadaşlar. Yemiyor. Bu çar hasar yemiyor. Bu çar gerçekten benim illet ettiğim bir çar. Artık son böyle bir haftadır gerçekten hiç sevmiyorum Fredrin'i. Bakalım oyunu bitirebilecekler mi direkt? O kule fokusuyla abi direkt oyunu bitirdiler ya Lord'da. 11 dakika bile sürmedi ya. 11 dakika sürecek mi diye düşündüm de 10 dakika 53 saniye arkadaşlar. Hemen şöyle hasar tablosuna bakalım skorlardan sonra. MVP'si free olmuş oyunun. Şöyle bir bakalım, en yüksek hasarı %28 ile Freya sağlamış. En yüksek tanklayan ise %34 ile Fredrin olmuş arkadaşlar. Rakibe baktığımda ise rakipte en yüksek hasarı %26 %26 bölüşmüşler. Valentin ve Lapu Lapu'nun olduğunu görüyorum. En yüksek tanklayan ise yine Lapu Lapu olmuş arkadaşlar %34 ile. Bu maçımız böyleydi. Bir sonraki maça geçiyorsunuz. Umarım geçiyorsunuzdur. Bay bay. Arkadaşlar ikinci maçtan hepinize yine yeniden merhabalar. Evet, şu anda hepsi mainlerini almış durumda. Hepsi global bir hero'larını çekmişler. Bakalım abi bu oyundan neler yapacaklar rakibe karşı. Şöyle hemen chatimizi kapatalım. Bu maç Lapu Lapu da almış kendi hero'sunu. Global bir Van Van, global bir Gusion, global bir Freya, global bir Lolita, global bir Lapu Lapu arkadaşlar. Bakalım 27. sezondayız değil mi? 27. sezonun ortalarındayız ve şu anda global bir 5 tane Türk oyuncu mevcut. Bakalım rakiplerine neler yapacaklar. Rakibi de Türk olması lazım. Şöyle bir bakalım. Rakip de Türk. Bu arada bak şimdi rakipte şey gördüm. Lezgin bayrağını gördüm. Azerbaycan bayrağını. Abi izleyen Azerbaycanlı arkadaşlar varmış beni. Gerçekten çok mutlu ettiniz. Buradan Azerbaycan'a da kocaman böyle bir sevgi gönderiyorum. Öpücük gönderiyorum abi. Oradaki kardeşlerimize de selam olsun. Buradan selam gönderelim.
Tabi böyle yersiz bir selam oldu ama olsun. Ben uzun zamandır selam gönderecektim de şu an aklıma geldi. Çünkü unutuyorum abi. Leslie'nin bayrağını da görünce öyle bir selam gönderim istedim. Tupa'dan burada çok güzel bir flash ulti geldi ama en sonunda tabii ki Grock da orada flash'ini kullanmak durumunda kaldı. 2-0'lık bir üstünlük var mavi takımda. Link'i Fredrin ölmüş. Fredrin ölmüş. Fredrin'i sanırım Roam olarak kullanıyorlar. Şöyle bir bakayım. Aynen. Dolaşta kullanıyorlar şu an Fredrin'i. Mantıklı mı? Yani duruma göre olabilir. Neden olmasın? Olmayacak bir şey değil. Hemen burada bu işin ufak bir dürttüğünü gördük. Yukarıya gelelim. Van Van ve Leslie karşısında bakalım neler yapıyor Van Van. Hemen Lolita ve Gush'un üst koridora doğru gank girişimindeler. Burada Lolita'dan ulti flash kombosu, ardından Gush'un full komboyu yapıyor. 3 tane, daha doğrusu 2 tane ulti ile birlikte burada rahatlıkla düşürebilirler Leslie'yi. Acaba Van Van ulti kırabilecek mi? Alt koridora geldiğimizde altta bir şey yok. Üst koridorda Lolita'yı düşürdüklerini gördük. Alt koridorda Grow'u düşürüyorlar. Şu anda misillemesi çalıştığı için Fredrin'in pek bir şey yapamadılar ama Link de durumun farkında, alt koridorda bir sıkıntı olduğu için hemen Buff'a burada gelmiş saldırıyor abi. Bu buff'ı rahatlıkla alabilecek. Fredrin hemen görüşlüyor. Leslie'nin de tabii ki burada ultisini dodge'luyor. Hem de bir kill çıkardığını gördük İlham'ın sayesinde. Devamında bakalım Ling'i kesebilecek mi? Lolita burada Q'sunu atmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Güzel duvara çıkıp kaçtı. Şu anda hemen çok güzel bir taşlaştır geliyor bu işinden. Q'sunu tutturduğu için. Güzel buldu bu arada, yani görüşü var mıydı bilmiyorum ama iyi tahmin, iyi denk getirme diyelim. Alt tarafa gelelim. Alt tarafta şu anda Lapu Lapu önden farmını aldı. Ultisiyle kaçmaya çalışacak bakalım. Bir Q atıyor. Ardından bir ulti geldi Grock'tan. Devamında bakalım buradan kurtulabilecek mi? Ultisiyle hasar vurmaya devam ediyor. Son bir hit derken 4 vs 1'de burada Lapu Lapu'yu kesiyorlar. Lolita ultisini atıp kurtarmaya çalıştı ama istediğini yapamıyor. Burada Gush'undan güzel bir bıçak, ardından bakalım Grock'u da kesebilecek mi? Tabii ki hasarı yetmiyor burada. Ama Ling'i ultisinden sonra bıçağı tutturduğu için rahatlıkla kesebiliyor. Mid koridorunda Freya şu anda hemen birazcık gold alıp tabii ki blue buff'ı da çalıyorlar burada. Hemen red'i de çalmaya çalışacaklar büyük ihtimalle. Burada Van Van'ın Fredrin'in üzerinde hemen bir ulti kırdığını görüyoruz. Ardından ultisini açıyor. Devamında Groa sekti ama istediği hasarı Groa tabii ki çıkaramayacak. Hemen burada hem şey yaptığını gördük. Freya'nın smite'ını attığını gördük.
Şöyle bir bakalım. Leslie pozisyon bekliyor. Lolita bir flash geldi burada ultiden sonra ama Yve tutmak istedi fakat takım arkadaşları olmadığı için sadece kendi başına bir hasar çıkartamıyor. Ling'in birazcık oraya yakın olması lazım. Şu anda hiç kuleleri gitmemiş durumda. Mavi takımın, kırmızı takımın ise 2 kulesi gitmiş. 3 kuleyi de açmak üzereler ve farm farkı 6K olmuş arkadaşlar. Dakika 5.30'da. Şöyle yukarıya bakalım hemen. Grock'tan bir ulti geliyor. Bam Bam burada ultisini kırmak istedi ama tabii ki Gusion izin vermiyor abi. Taşlaştır, mükemmel bir taşlaştır geliyor. Devamında Fredrin hemen buraya yardıma geldi ama tabii ki Leslie'nin düştüğü gerçeği var ve üst kulede gidiyor gibi. Ling tutmaya çalışıyor ama zor arkadaşlar. Ling'i gerçekten ağır kontrollüyor Freya. Onu da söyleyeyim. Lapu Lapu buraya ultisiyle girdi. Minyonları hem middeki hem de alttaki minyonları temizleyip olay yerinden uzaklaşıyor. Burada Lolita ultisini attı hemen. Ling şu anda kaçmaya çalışıyor derken Freya oraya girdi ama büyük bir sıkıntı yaşayabilirdi. Lapu Lapu buraya çok güzel bir Q kombosu yaptı Flash ile birlikte. Leslie ve Ling'i, Ling burada düştü gerçi. Leslie'yi düşürüyor. Ardından burada can veriyor. Minyonları da toplayarak rakibi birazcık küçümsüyorlar gibi. Birazcık küçümsüyorlar gibi. Ondan dolayı bu kadar rahat oynuyor.
Ente kadang-kadang ente.
İkinci yapışı çünkü Leslie'nin gerçekten hasarı hiç yok. Şöyle bir bakalım. Leslie ve Van Van arasında 2400 gold fark var. Çok yüksek bir gold farkı.
Ente kadang-kadang ente.
Ling split atmaya çalışıyor ama bakalım bu dakikadan sonra ne yapabilecekler. Şu anda bayağı büyük bir hasar çıkardılar burada ve Grock'u düşürdüler. Ardından Van Van ve Freya burada ultisini kırdı Van Van. Devam ediyor. Orada Leslie iki tane flash'ını aldığını gördük burada Van Van'ın. Derken <laughs> son bir hitle burada Van Van'ın kuleden hasarı yiyip öldüğünü görüyoruz.
Ente kadang-kadang ente.
Şu kule alınmadığı için arkadaşlar bu kule çok fazla vuruyor. Ondan dolayı öldü. Şu anda Lapu Lapu 2 wave'i yine ulti kombosuyla aldı.
Ente kadang-kadang ente.
Ling şu anda arkadaşlar alt koridorda split atmaya devam ediyor.
Ente kadang-kadang ente.
Aslında herkesin görüşü var. Bir tek Van Van'ın yok. Alt koridoru itmeye devam edebilir ve orman dönüyor şu anda. Alt koridoru şu an ittiği görüşünü verdiği için Van Van hemen oraya dönüyor gördüğünüz gibi. Hemen şöyle Van Van'a gelelim.
Lapu Lapu bakalım buradan kurtulabilecek mi? Ultisini atmaya çalışıyor ama Fredrin gerçekten izin vermiyor. Link'ten bir ulti geldi. Devamında minyonlardan can çalmaya çalışıyor. Yve sayesinde ve Fredrin sayesinde burada düşürmeye çalışacaklardı ki Lolita'dan mükemmel bir ulti geliyor ve Yve'i düşürüyorlar. Link de arkaya kaçtığını görüyoruz. Lapu Lapu buradan rahatlıkla çıkabiliyor arkadaşlar. Dakika 8 oldu. Lord'a Freya hızlı bir biçimde girdi gördüğünüz gibi. Farm farkı 10K'ya ulaşmış durumda şu anda.
Ente kadang-kadang ente.
Lord'u hızlı bir biçimde aldılar. Link şu an yine dediğim gibi split atmaya devam ediyor. Link'in şöyle bir build'ine bakayım. Link sadece abi sadece split itemları almış. Yani fırtına ve bozulma tırpanının küçüğünü almış. Gram hasar çıkmaz yani.
Ente kadang
Sadece minyon keser o itemlarla. Şu anda da sadece onu yapıyor. Lord'a bile hasar vurmaz. Hani Lord'u tutmaya falan çalışsa onu da yapamaz. Bence Link şurada minyonları kesip öyle base atsaydı daha iyi olabilirdi.
ente
Üst kuleyi de aldılar. Üst inhibitor de gitti. Şu anda Lord'a indiğini görüyoruz ama dediğim gibi baksanıza hasar vuramıyor arkadaşlar. Hiç hasar vuramıyor. Lapu Lapu burada geldi. Ardından Gusion yardım ediyor. Burada düştüğünü görüyoruz. Bamba'nın ulti kırdığını gördük. Grock'tan sekiyor. Ardından Leslie'ye, Leslie'den Yve'i kesmeye çalıştığını görüyorum ama Yve base'de sadece duruyor ki canı dolsun. Arkada şu an Lolita'nın ulti attığını görüyorum. Fredrin'in misilemesini açtı ama kule fokusuyla dakika 9.30'da oyunu bitiriyorlar arkadaşlar.
ente kadang-kadang ente.
Gerçekten bu 5 global oyuncu rakibine aman vermiyor abi. Hemen şöyle skora bakalım. 21'e 4. Herkesin skorunu da görebiliyorsunuz. Hasar tablosunu açtığımda mavi takımda en yüksek hasarı Van Van'ın %30'da, pardon %31 ile Lapu Lapu'nun en yüksek hasara sahip olduğunu görüyorum. En yüksek hasara yine katkısı olarak da %30'da Van Van'ın olmuş. En yüksek tanklayan ise yine Lapu Lapu olmuş %44 ile ama gümüş almış. İşte oyunun adaleti arkadaşlar. XP lane oynamak gerçekten gönül işi abi. %31 vuruyorsunuz, %44 tanklıyorsunuz. Oyunun size vermiş olduğu şey gümüş. Maalesef ki. Rakibe baktığımda ise abi rakipte en yüksek hasarı %24 %24 Fredrin ve Yve sağlamış. Yve hasarlamış. Rakibe baktığımda en yüksek tanklayan ise yine Fredrin olmuş %37 ile arkadaşlar. Bu maçta böyleydi. Eğlenceli bir maçtı. Rakip fazla nefes alamadı globaller karşısında. Bakalım 3. maç eşleşirlerse eğer yine videoya çekmeye çalışacağım. Buradayım. 3. maçı izlemeye geçiyorsunuz. Bay bay. Arkadaşlar 3. maç ile karşınızdayız. Yine yeniden merhabalar. Şu anda baktığımda Freya, Gusion, Lapu Lapu, Van Van, Lolita beşlisini yine çekmişler. Rakipte ise Bruno, Yve, Khufra, Hayabusa.
Ve yine Fredrin var. Burada hemen dakika 1.5 olmuş ve 3-0 skorla başladıklarını görüyorum. Hemen şöyle bir bakmak istiyorum. Kapatalım. Bu arada rakipteki Pavnic nickini bilmiyorum, Knight'tan tanıyanlar var mı? Hatırlayanlar var mı? Knight kitlesi var mı abi benim izleyicilerimden hiç bilmiyorum. Varsa lütfen yorumlarda belirtirlerse sevinirim. Hayabusa hemen burada Freya'yı yakalamaya çalışmış ama tabii ki burada geri çıkıyor. Pavnic bu arada arkadaşlar eski Knight Online GM'iydi. Yani bu şu an gördüğünüz kişi değil tabii ki de. Belki de odur bilmiyorum ama bunun için kullanıcısı işte. Knight'taki kullanıcısı. Eski Knight GM'iydi. Şu anda da Twitch'te büyük bir yayıncı oldu. İsmi Can'dı. Buradan da eğer ileride görürse selam olsun yine kendisine. Özledim Knight'ı ya. Bak vallahi böyle tanıdık bir nick görünce özlediğimi hissettim. Hemen şu anda Gush'undan bir fail bıçak. Fail W gördük. Oto bastı. <laughs> Oto bastı, ondan öyle oldu. Şöyle alt koridora bakalım. Şu anda Van Van Bruno'yu ilhamını açtığı için dövmeye çalışıyor. Hemen ultisini kırdı. Devamında burada Bruno'yu kesip hemen aşağı iniyor. Bu işin tabii ki mid koridorunda Yve'yi düşürmeye çalıştı ama başarılı olamadı. Bir canda Yve burada hemen geri kaçıyor tabii ki. Hayabusa da buff'ını dönüyor. Şu an Lapu Lapu önden farmını aldı. Ardından ultisiyle burada Fredrin'i düşürüyor ve tabii ki kuleden gold'u yüksek şekilde sömüre sömüre alacak. Ama burada Van Van orada W'yu çok güzel kullandı. Eğer yerinde kullanamasa büyük bir sıkıntı olacaktı. Freya Hayabusa'yı düşürüyormuş. Şurada son anda kaçtığını gördük. Devamında bir de yengeci alıyor. Ardından burada Yve'yi kesecekti ki son anda ultisi kapandı. Freya'nın fırla bastı galiba orada. Yve şöyle bir bakalım. Evet, fırlasını basmış. Neden bastı? Büyük ihtimalle misklik olmuştur arkadaşlar. Lolita'nın orada olduğunu biliyor. Bu ormanı da aldılar. Üst koridorun şu anda düştüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Gush'undan burada yine büyük bir hasar çıkıyor tabii ki Yve için. Savunmasız kaldı. Kufra bir şey yapamadı. Bir smite geliyor. Devamında burada hata yaptı Freya. Çok büyük hata yaptı. Ama bu hatayı Van Van bakalım kapatabilecek mi? Flash'ını atıyor burada Kufra tabii ki. Hemen Bruno arkadan arkadan vurmaya devam ediyor. Kufra Lolita'ya ufak bir hasar. Minyonlarını temizledi.
Ente kadang-kadang ente.
Ultisini kırmaya çalışıyor.
Bakalım kırabilecek mi derken orada Yi'nin son itiyle düşürüyorlar. Ardından burada Lolita'nın flash'ını aldı. Yi sayesinde orada güzel bir pozisyon yaşadılar, yakaladılar. Yalnız mana ve HP'leri düşük olduğu için base atmak durumundalar. Aslında bu kuleye de devam edebilirlerdi ama buraya Gusion'un gelmesi onları çok büyük sıkıntıya sokardı. Lapu Lapu şu anda gördüğünüz gibi Blue Buff'ı çevrelemiş durumda. Fredrin'in hemen burada darlamaya çalışıyor. Bakalım çalabilecek mi? Burada smite denedi Hayabusa ama Freya'dan düzgün bir smite geldiği için bir sıkıntı yaşamadılar. Lapu'nun orada bir canı kalmış. Bruno vurmaya devam ediyor. Arkada Lolita Q skill ile Bruno'yu tutmaya çalıştı ama istediğini yapamadı. Şu an Van Van ultisini kırdı. Devam ediyor. Ardından ultisini açıp hasarlamaya çalışıp Fredrin'i düşürdüler. Arkada Bruno tabii ki base atıyor. Lapu Lapu düştü burada. Lapu Lapu'ya karşılık Fredrin'i aldılar. Şu anda dakika 5.5 bir fark farkına bakalım arkadaşlar. 4K'ya ulaşmış durumda şu anda. Bakalım bir comeback yapabilecek mi rakipleri? Hayabusa hemen üst koridoru ultileyip geri çıkıyor. Bu işin oraya yakın. Bir Q attı burada hemen orman yaratığına. Ultisi yoktu galiba. Alt koridoru da Van Van'ın burada rahatlıkla açtığını gördük. Khufra ve Bruno ikilisine karşılık Yengeci de almaya çalışıyor şu anda. Burada Khufra ne yaptı öyle ya? <laughs> Abi gülmeyeyim diyorum ben. <laughs> Bruno şu an Bruno yerinde olmak isteyen var mı abi? Van Van 3'te 3'ünü attı tabii ki rahatlıkla burada. Ama Yve'yi de düşürdü. Yve'i düşürmeden önce tabii ki Fredrin'i de düşürdüler. Bıçağı toplamış, erken toplamış. Q'suna gitmemiş. Hayabusa'nın üstüne gitmediğini görüyoruz. Khufra topunu hemen kullandı tabii ki bu işin gelmesin diye. Arkada Yve'in slow ve ultisi bayağı bir hasar verdi. Bruno şu an Fredrin sayesinde Lapu Lapu'yu düşürüyor. Arkaya hemen Hayabusa'nın sektiğini görüyoruz ama Lolita'nın Q'su sayesinde burada Van Van Hayabusa'yı kesiyor. Ardından Khufra ulti atsa bile yapacak bir şey yok. Burada Gusion ve Van Van'ın Bruno'yu da düşürmeye çalıştığını görüyoruz ama Bruno tabii ki rahatlıkla kaçabildi arkadaşlar. Farm farkı 6K'ya ulaşmış, 6.2'ye ulaşmış hatta. Bakalım neler olacak. Acaba bir comeback görür müyüz bilmiyorum. Şöyle bir yandan gece geç saat olduğu için arkadaşlar çay yudumlayalım. Hemen Lolita'dan mükemmel bir ulti flash kombosu. Ardından Hayabusa Burada savunmasız kaldığı için taşlaştı sayesinde orada düşürülüyor. Lolita burada tabii ki hemen Van Van ultiden sonra arada kalmasın diye kuleyi tanklıyor. Gerçekten ince bir düşünceydi. Başkası olsa tabii ki bırakın ölsün ne olacak ya falan, KD'ye oynayayım ben diye düşünürdü ama burada öyle bir şey olmadı. Dakika 8'i bekliyorlar arkadaşlar erken Lord için. Hızlı bir biçimde Lord'u alıp oyunu bitirmeye oynayacaklar. Bu arada maçları bilerek böyle hızlı bitiriyorlar arkadaşlar. Hem global MMR'ı daha hızlı kasabilmek için, hem de videoda şu an benim videoda olduğumu bildikleri için biraz böyle askerden yeni gelmiş gibi oynuyorlar diyebiliriz. Burada atlayacaktı. Burada Van Van ultisini kırdı Yve'in üzerinden. Ardından Bruno'yu vurmaya devam ediyor ama istediği hasar çıkmadı. İlhamı yoktu galiba. Şöyle bir bakalım. Aynen, İlhamına 3 saniye varmış. İlhamı olsaydı Bruno'yu keser. Hatta oradan büyük ihtimalle Hayabusa'ya seker. Düşürebilirdi. Lapu Lapu yine aynı taktikle şu an 2 wave'in minyonlarını alıyor. Oo, Bruno'nun hasarı yavaş yavaş oturmaya başlamış arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Alt koridoru tutmaya çalışıyor tabii ki. Ama üst koridor şu anda inhibitöre kadar dayanmış durumda. Hayabusa burada Lolita tarafından tutuluyor. Ardından taşlaştır da Gusion Hayabusa'yı düşürdü. Bruno arkada flash'ını atmak durumunda kaldı. Yedi kestiğini görüyoruz Lapu Lapu'nun ama kule hasarı çok fazla vuruyor. Arkadan Bruno geldi. İnce bir Khufra ultisi gördü flash'la birlikte. Fredrin düştü orada. Bakın Bruno toparlayabilecek mi? W'sine geri çıkıyor ama Lord'la birlikte galiba oyun bitecek arkadaşlar. Tek Q'ya yok oluyor. Hemen orada Gusion tabii ki Bruno'yu da base'in içinde düşürerek oyunu kazanıyorlar arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda Gusion bu arada normalde MVP olacaktı ama sonda Bruno'yu öldürüp kulenin daha doğrusu base'in içinde öldüğü için belki de ölmemiştir. Ufak bir geri sarıp bakabilirsiniz. Bence orada öldü. Tabii ki MVP'yi Van Van'a salıyor burada. Hemen şöyle skorları zaten gördüğünüz arkadaşlar. Oyun MVP'si Van Van olmuş. Mavi takımda en yüksek hasara sahip kişi %30 ile Lapu Lapu olmuş. En yüksek tanklayan ise yine kendisi %28'de olmuş. Rakibe baktığımda ise en yüksek hasarı %32 ile Yve vermiş. Ona da yüksek katkıyı %30 ile Bruno sağlamış. En yüksek tanklayan ise %33 ile Fredrin olmuş. Ona da en yüksek hasar tanklama katkısını %30 ile Khufra sağlamış arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer sizin de böyle bir ekibiniz, oyun arkadaşlarınız varsa ve globale kasıyorsanız bu şekilde bana ulaşabilir. Ben de sizlerin videolarını çekebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.